Tamirat için geçici olarak kapalıdır.
Wow. Ellerimi kullanmadan bir poşet puf peynir yemeyi başardım. Tembellik salısı, adının hakkını sonuna kadar veriyorsun canım.
Evet. Sonunda hiç ilginç bir şeyin olmadığı bir gün yaşıyor olmak o kadar güzel ki.
Wow!
Herkes yere yatsın. İnsan etini tadına bakmasına izin vermeyin.
Nedir bu?
Besleyelim mi?
Öldür, öldür!
Sabır. Ve yakaladım.
Harika. Şimdi götür onu buradan. Ahtapot kusmuğu gibi kokuyor.
Ford amca, yardım ister misin? Günlüğünde bu yaratıklarla ilgili her şeyi okudum ve sanırım ne yapmam gerek...
Hayır. Üzgünüm Dipper. Ama girdiğim bu karanlık ve tehlikeli yolda korkarım benimle gelemezsin. Evet, yemek için çağırın.
Belki gelecek sefere ya da değil ya da hiç.
Aa Dipper, bu kadar üzülme.
Hayır, bence üzül. Üzül ve ciddiye al. Benim kardeşim tehlikeli bir ukaladır ve uğraştığı şeyler daha kötüdür. Kendine bir iyilik yap ve ondan uzak dur, anladın mı?
Ama Stan amca, bütün yaz günlüğün yazarını öğrenmeye çalıştım. Şimdi o bodrumumuzda yaşıyor ve ben onunla konuşamıyorum bile.
Bodrum'da olan şeyleri boş ver şimdi. Sen burada Mabel'la benim yanımda kal.
Evet. Ayrıca bu cuma Ördek Dedektif'in sezon finali yayınlanacak. Bu hafta ihtiyacın olan tüm gizem bu. Hadi bizimle birlikte vakla Dipper. Vak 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 vak.
<laughs> Evet, vak vak.
Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak! Ama neden vaklamıyor?